Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Şimdi aklınızdaki kişilerle üçüncü kişiler ne yaşıyorlarmış diye şöyle bir açılım yapıp bakacağız. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle bakalım nasıl bir durumda? Hangi enerjiler içerisinde? Şöyle bir detaylarına kadar inip bir bakacağım. Enerjiler her geçen gün değişir. O yüzden bugünkü enerji yarına uymayabilir. Kartlar zaten kendini atıyor şöyle. Gelmek isteyen kartları alıyorum. Bakalım neler söyleyecek. Sizler de kendi hayatlarınızda sadece birebir özel seanslarda tam net olarak kendi ilişkiniz hakkında hani en sağlam sonuçlara ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. O yüzden hani burada duyduğunuz çoğu şeyde çok fazla etkilenmeyin. Sadece uyan kısımlara odaklanın. Uymayan tarafları zaten çok fazla takıp kafanıza büyütmeye gerek yok. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığım zaman hani neler düşünüyor, ne yaşıyor diye bu üçüncü kişiyle. Aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasında çok fazla böyle ortalığı karıştıran insanlar var. Yani aklınızdaki kişi de öfkeli. Aranıza giren üçüncü kişi de öfkeli. Yani şöyle bir durum var. Hani geçmişten getirdiği insanlar olsun, gerek bu üçüncü kişi olsun. Bir takım şeyleri aklınızdaki kişi zamana yaymış. Zamanla da zaten hani bir şeyler değişmeye başlamış. Değişip dönüşmeye başlamış. Aklınızdaki kişi diyor ki ben bu üçüncü kişiyle olduğum için doğruların ve yanlışların ayrımındayım artık. Üçüncü kişi sayesinde diyor yaptığım hataların farkına varmaya başladım. Artık yepyeni bir sayfa açmak için eyleme geçecek. Ama üçüncü kişiye karşı da hani üçüncü kişi diyor ki ben hala seni seviyorum. Bir şekilde hani gerek kadınlığını kullanarak gerek erkekliğini kullanarak tekrar aklınızdaki kişiyi kendi tarafına, kendi safına doğru çekmeye çalışacak. Ama aklınızdaki kişi diyor ki artık diyor ben senin yaptığın bu hamleleri hani görmemezlikten geleceğim. Çünkü işe yaramayacak diyor. Bu üçüncü kişi tekrardan aklınızdaki kişiyle iletişime geçmek istiyor, konuşmak istiyor. Bir şeyleri hani zaman içerisinde hani gerçekleştirebileceğini söyleyip biraz aklını karıştırmaya çalışacak. Hani diyecek sen zamana bırak eskiden yaptığın gibi, hani zamanla her şey düzelir. Hani şu an ne yapacaksan yap, ben sana saygı duyuyorum diyor üçüncü kişi. Ama yani bunu yaparken blöf enerjileri var tabii ki. Hani geçmişinden de kopmak istemiyor. Kendi konfor alanından çıkmak istemiyor.
Şimdi aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiyi temizlemek istiyor. Zaten orada hani karmik enerji dişil veriyor. Karmik enerji veya eril olarak verebilir. Yani diyor ki ben artık kozmik bağımla hani ait olduğum ruhumun diğer yarısıyla bir kavuşma yaşamak istiyorum. O yüzden bu üçüncü kişiyi hayatımda istemiyorum. Üçüncü kişiyle diyor sevdiğim insanı kıyaslıyorum. Evet, bu üçüncü kişiyle aramızda çok geçmiş güzel zamanlar olabilir. Maddi manevi birikimler olabilir. Ama diyor ki artık yani birbirimize daha fazla haksızlık yapmaya gerek yok. Bitmesi gereken bitsin ki yeni başlayacak olan şeyler başlasın diyor. Üçüncü kişi tabii ki şunun farkında, hani aklınızdaki kişi sürekli sorumluluktan kaçıyor. Artık daha da böyle olgunlaşıyor. Hani eskiden daha fazla böyle rahat olduğu bir süreç varmış ama artık o eski rahatlığı da yok. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiye zaten net bir şekilde olgunlaştığını söylüyor. Bunu çok net bir şekilde anlatıyor. Manevi aşka da gelmiş. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi zaten biraz böyle çantada keklik yapmış. Ama üçüncü kişi hala diyor ki ben kavuşmak istiyorum. Hani ben senin yanına gelmek istiyorum. Seninle konuşacağım şeyler var. Bana diyor biraz zaman ayırabilirsen en azından hani geçmişte yaptığım hataları belki telafi edebilirim. Evet, geçmişte çok yanlışlar yapmış olabilirim. Hala yani aklınızdaki kişi değil de yani suçlu kendiymiş gibi davranıp vicdanlı oynamaya çalışıyor. Ama aklınızdaki kişi de diyor ki yani ben artık daha fazla eskisi gibi karmalarla yaşamak istemiyorum. Daldan dala konmak da istemiyorum. Sevdiğim insanla manevi aşka gelerek olgunlaşmış bir şekilde güzel, sağlam, temiz bir kavuşma yaşamak istiyorum diyor. Hani seninle olursam sürekli sorumluluklarımdan kaçacağım diyor. Yani aklınızdaki kişi daha fazla sorumluluklarından da kaçmak istemiyor. Ama üçüncü kişi de ısrarla ısrarla sorumluluklarından kaçması için aklınızdaki kişiyi habire yanlış yönlendirmeler içerisinde bırakıyor. Yani üçüncü kişi biraz aklıyla oynuyor aklınızdaki kişilerin. Böyle ona yanlış fikirler veriyor. Yanlışa gitmesi için sürekli hani onun yanındaymış gibi kendini gösteriyor. Zamanına bırak işte her şey düzelir. Hani sen diyor şimdi bir şeyleri değiştiriyorsun ama bu senin için hani biraz zor olabilir. Bu kadar yani diyor kendini sıkma. Yani hiçbir şey olmamış gibi, her şey normalmiş gibi davranmaya çalışıyor üçüncü kişi. Ama aklınızdaki kişi diyor ki seninle benim aramda zaten normal olmayan şeyler var. Bitmesi gereken durumlar var. Şöyle devam bir enerjisine bakalım. Şu kart gelmek istedi. Gelsin bakalım.
Ay, yarabbim şükür. Yani aklınızdaki kişi epey böyle şey gördüm onu, kararlı. Yani üçüncü kişi habire bir şeyler hani değişir mi, hala aklınızdaki kişi ona gelir mi diye onu elinde tutabileceği her türlü fırsatı, imkanı değerlendirmenin peşinde. Ama aklınızdaki kişi de diyor ki hayır. Şimdi şöyle, aklınızdaki kişi zaten üçüncü kişiye karşı hani bunu söylemiş, demiş bak sen beni yavaşlatıyorsun, ben seninleyken her şeyi kontrolüm altında tutmak zorundaymış gibi hissediyorum. Zaten bir hani arayıştayım. Arayıştayım ama diyor hani kendimi arıyorum. Hani seninle yapabilir miyiz, yapamaz mıyız diye ben çok gitgeller yaşadım zaten. Seninle denedim en azından diyor bir şeyleri. Ama çok sıkıntılı süreçlerden geçtim. Böyle kaos yaratacak durumlar söz konusu oldu. Can sıkıcı gelişmeler oldu. Yani sen beni yavaşlatmaktan başka bir işe yaramıyorsun diyor. Yani ben seninle tek bir şeye odaklanamıyorum. Sen diyor benim odağımı artırıyorsun. Hem onu yanlış yönlendirerek hem onu böyle istemediği bir şeye böyle mecbur maruz bırakaraktan böyle yormaya çalışıyor. Aklınızdaki kişi de diyor yani senin işin gücün diyor hani kendi çıkarların. Hani ben senin değişeceğini zannettim ama sen esasında hiç değişmemişsin diyor. Hani aklınızdaki kişi demiş ki yani zamana bırakmış, yavaşlatmış demiş belki değişir, belki değişir, belki bir gün aklı başına gelir. Ama şunu görmüş aklınızdaki kişi, üçüncü kişiye diyor ki sen akıllanmazsın. Sen bu kadar hatalarından hala ders almadın, hala da almaya niyetin yok. İşte bana diyor bu yüzden iyi gelmiyorsun. Çünkü hani ortada bir olması gereken şey var, bir olmaması gereken şey var. Hani ben seninle diyor zaten kendi kaderime biraz kafa tuttum yeteri kadar. Üçüncü kişi böyle merak ediyor. Aklında hala takılı kalan meseleler var. Yani aklınızdaki kişi sevdiği tarafla ne yaşıyor, iletişimleri var mı, konuşuyorlar mı? Öğrenmek istediği şeyler var. Hani aklınızdaki kişinin belki peşine dedektif bile takabilir. Belki hani eğer aklınızdaki kişilerle sizlerin iletişimi varsa gelip sizlerle iletişime geçmeye başlayabilir. Yani bu ara belki böyle fake hesaplardan veya gizli numaralardan aramalar falan alabilirsiniz. Çünkü bu üçüncü kişi, aranıza giren bu üçüncü kişi diyor ki yani aklınızdaki kişi sizinle herhangi bir iletişimi başlattı mı başlatmadı mı, ne yapıyor, ne durumda diye öğrenmeye çalışıyor. Yani diyor ki sen beni bırakıyorsun da kim için? Hani biliyorum sen o sevdiğin tarafa gideceksin, aşık olduğun diğer tarafa gideceksin. Biliyorum bunu bugün yapacaktın zaten. Ben seni sonsuza kadar elimde tutamayacağımın da farkındaydım ama uzatmaları oynadım. En azından elimden geleni ardıma koymadım diyor.
İşte bunun merakı içerisinde. Diyor ki sen beni kim için bırakıyorsun? Hani sizin için mi bırakıyor yoksa hayatına yeni insanlar aldı onlarla mı bir yol çiziyor? Üçüncü kişi bunun merakında. Hani diyor ki gardımı ona göre alacağım. Eğer sizleyse zaten hani eskiden olduğu gibi yine diyor hani karanlık enerjilerle, düşmanlıklarla ortalığı karıştırarak yine diyor gelir senden soğuturum diyor. Veya büyülerle falan soğuturum diyor. Aklınızdaki kişi de diyor ki ben seni istemiyorum. Bak aramızda soğukluk var. Ben diyor seninle ayrılmak istiyorum. Çok net. Kendi şansımı kendim yaratacağım. Üçüncü kişi diyor ki ısrarla hala diyor sen ne yapmaya çalışıyorsun? Kime gidiyorsun? Hani beni bırakıyorsun da sen ne tarafa gidiyorsun? Ben bunun merakındayım. Ben bunu çözmem lazım ya diyor. Hani sen gerçekten o tarafa aşık olup hala o insanı aklından çıkartamadın mı? Yıllar yıllar boyu diyor sen beni mi kandırdın? Yaşadığımız bunca şey yalan mıymış? Yani beni hiç sevmemişsin demek ki diyor. Ben bunun merakındayım ya, iletişimin var mı yok mu? Hani iletişimin varsa en azından beni bırakacaksan kim için bırakıyorsun? Bileyim. Bileyim ki diyor ona göre intikam alacağım. Ona göre diyor düşmanlığımı diyor ona göre kuracağım. Ona göre stratejik bir düşmanlık kuracağım diyor. Böyle ona göre diyor hani kötü niyetimi o yönde kullanacağım. Yani deli gibi merak ediyor üçüncü kişi. Aklınızdaki kişi neden, ne sebeple ondan ayrılıyor? Niye bir çırpıda her şeyden vazgeçiyor? Bunun merakı içerisinde. Şimdi zaten şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişi diyor ki yani sen bana iyi gelmiyorsun. Seninleyken tilkilikten başka, karanlıktan, kötülükten başka hayatımızda diyor bir şey olmuyor. Ben birlik ve bütünlük içerisinde olmak istiyorum. Yani sevdiğim insanlarla bir ömür geçirmek istiyorum. Sevdiğim insanlara değer vermek istiyorum. Biliyorum yani senin de bir sürü böyle geleceğe dair planların var, projelerin var. Ama diyor benim de bir sürü hayallerim var. Senin yüzünden hayallerim diyor yarım kaldı. Hiçbirini gerçekleştiremedim. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı artık buz gibi. Hani kendinden asla taviz vermiyor. Ne madden ne maneviyat. Her şeyi kesmiş. Üçüncü kişiye yani çok fazla bir imkan, olanak sunmuyor. Şimdi eylemlerine de baktığım zaman aklınızdaki kişi diyor ki ben her ne yapıyorsam aşkımdan yapıyorum. Aşk var burada. Ama üçüncü kişiye değil, sevdiği, aşık olduğu tarafa karşı. Hani diyor ki ben seninleyken büyük bir belirsizliğin, boşluğun ortasında kalıyorum. Donuyorum, olaylara tepki veremiyorum. Şimdiye kadar böyleydi. Senin şefkatin de kesmiyor. Senin bana verdiğin güven de artık sıfır. Ben sana güvenmiyorum, şefkatine inanmıyorum. Sen diyor bana inandırıcı gelmiyorsun. Benim sana güvenim gitti diyor. Şimdi üçüncü kişiler bir aklınızdaki kişiden sevgi, ilgi bekliyor ama aklınızdaki kişi diyor ki ben seninle diyor sadece açgözlülükten de öteye diyor hani bir şey yapamam. Açgözlülükten de öteye gidemem. Hani sen benim açgözlülüğümü diyor hani daha da harlıyorsun diyor. Yani seninleyken açgözlü bir hale geliyorum. Hiçbir şeyden keyif alamıyorum. Kimseyi gözüm görmüyor. Hiçbir şeyin kıymetini bilemiyorum. Duygusuz bir hale dönüşüyorum. Ama diyor ben aşk istiyorum. Aşkın da diyor tüm kalbimi ele geçirmesini istiyorum. Hani Güzel olduğu kadar böyle acı veren yoğun duygular içerisindeyim diyor. Evet aşkı istiyorum. Aşk biraz hani benim için belki zor olacak. Belki çoğu şeyden vazgeçmem gerekecek. Ama sonu her ne pahasına olursa olsun, neye varırsa varsın diyor bu gidişat. Ben artık yapmam gerekeni yapacağım, bir şeyleri düzelteceğim. Bu ikilemler artık bitti benim için diyor. Benim hayatımda, dünyamda artık ikilemlere yer yok. Sana da yer yok. Ben hani düzenimi değiştirmek istiyorum diyor. Bak diyor, bana eğer izin vermezsen, sen arkadan işler çevirirsen, ortalığı dağıtırsan, ortalığı karıştırırsan, gidip kafana göre diyor bensiz, benim haberim olmadan bir işler çevirirsen, sevdiğim tarafla benim aramı bozarsan, bunun bedelini diyor sana pahalıya ödetirim. Yani senin taktığın maskeleri diyor artık ben düşürdüm. Senin taktığın maskeler benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Hani diyor şimdiye kadar senin yüzünden çok fazla açgözlülükler yaptım. Açgözlülükten öteye hani gidemedim. Her şey saçma sapan bir hale geldi. Hayatım diyor büyük bir boşluğun, anlamsızlığın içerisinde. Burada çünkü hiçlik kartıyla veriyor. Kendimi diyor hiç gibi hissediyorum. Yani hiçbir şeyin tadı tuzu kalmadı diyor. Hiçbir şey keyif vermiyor. Ben bu gidişatı diyor artık bitirmek istiyorum. Daha böyle hani topluma yaraşır, kendime yaraşır, kendi duygularımı ortaya çıkartabileceğim, kendi benliğimi, kendi varoluşumu ortaya koyabileceğim güzel, sağlam, temelli bir ilişki istiyorum. Aşk istiyorum. Hani bir kere de aşkı tatmak istiyorum diyor aklınızdaki kişi. Hani bu üçüncü kişi böyle her türlü aklınızdaki kişiyi maddi manevi yönetebileceği her türlü konuda hani ipleri ele alabildiği her açıdan sıkıştırmaya çalışıyor. Hani gerek maddi gerek manevi her yerden her yönden vurmaya çalışıyor aklınızdaki kişiyi sırf elinde tutabilmek için. Çünkü güzellikle deniyor olmuyor, zorla bu defa bir şeyler deneyecek. Dediğim gibi hatta aklınızdaki kişilerin peşine dedektif takabilir. Sizlerin böyle peşine dedektif takabilir. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Hani sırf sizi aklınızdaki kişilere kötü gösterebilmek için sizin açığınızı arayabilir. Çünkü diyor ki ben bu işi böyle bırakmayacağım, merak ediyorum. Hani aklınızdaki kişi beni bırakıyor da senin için mi, sizin için mi bırakıyor, başkası için mi, kim için ben terk ediliyorum ya diyor. Şimdiye kadar beni terk etmeyen bu insan ne oldu da bir anda terk etmeye kafaya koydu diyor. Hani ne değişti? Ben merak ediyorum. Bu öğrenmek istediğim uğrunda gizli gizli araştırmalar yapıyorum diyor üçüncü kişi. Yani hem aklınızdaki kişiyi hem de aklınızdaki kişinin onunla ayrılık sebebini, bu durumu diyor çok merak ediyormuş. Aklına takılı kalan meseleler var. Yani ne oluyor diyor. Ne oldu da bir anda aklınızdaki kişi benden vazgeçti. Şimdiye kadar bu insan bu cesareti gösteremezdi. Korkaktı, bencildi, kendi çıkarlarından taviz vermiyordu. Üçüncü kişi de onun üstüne çok gitmiyordu. Onu bir şekilde elinde tutuyordu. Hani parası için, mal mülk için belki elinde tutmaya çabalıyordu. Ya da farklı özel sebeplerden. Ama aklınızdaki kişi diyor ki ben seninleyken artık iyicene psikolojim bozuldu. Daha fazla diyor bu gidişatı hani bu şekilde götüremem. Sen bana iyi gelmiyorsun, bana iyi gelmediğin gibi de diyor hani ben iyileşeceğim zamanlarda diyor benim iyileştirdiğim taraflarımı diyor tekrardan kanatmaya, yaralamaya çalışıyorsun. Ben buna izin vermeyeceğim.
İcap ederse senden uzaklaşacağım. Senden çok uzaklara gideceğim. İcap ederse evden ayrılacağım. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle eğer aynı evi paylaşıyorsa evi terk etme, evden ayrılma gibi bir durum söz konusu. Bir devam bakalım orada neler oluyor. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyor? Rumi de bir söz söylesin. Şöyle hakikat sözlüğümüzden de bir cümle alalım. Bu durumla alakalı. Ama böyle büyük bir değişim söz konusu aklınızdaki kişilerden. Bir hayli değişmişler artık. İşte gerek bu yaşadığı maddi sıkıntılar, gerek bu maneviyattaki sıkıntılar, bu gerek gittiği yanlış yollar, kaygıları, artık hani onu iyice çileden çıkarmış aklınızdaki kişiyi. Yani <clears throat> Mevlana'dan bir söz geldi. Ömründen nasibin dedi, <clears throat> kendini sevgiliden mesut bulduğun andan ibarettir. Yani tam bu durumu özetliyor. Ömründen nasibin kendini sevgiliden mesut bulduğun andan ibarettir. Yani diyor ki ben bu şimdiki üçüncü kişiyle mesut değilim, mutlu değilim. Ama diyor ömrüm de böyle bu şekilde geçmez. Boş yaşıyorum, boşa yaşıyorum hayatı diyor. Ben hani sevgilimle beraber, sevdiğim insanla beraber mutlu olmak istiyorum diyor. Şimdi burada sabırlı, olgun mertebe sahibi, liyakatli, mülayim tabiatlı geldi. Gölün ruhu gelmiş yine, sessizlik hüküm sürüyor, durgun ve duran bir dönem yaşanıyor. Göl bu sessizlikte büyük bir mana barındırıyor demiş. Rüzgarın ruhu gelmiş. Gelip geçici olan durumlar kısa vadede gündem olabiliyor. Rüzgar estiğinde hem sana getirdikleri hem de üstündeki toz ve kirden götürdükleri oluyor demiş. Tavşan metaforu geldi. Nefsini yenerek galip gelen, hür olan akıl ile geleceği kavrayan. Gökkuşağının ruhu geldi. İçini darlayan kara bulutlar dağılıyor. Sıkıntılı süreçlerin ardından gökkuşağı seni iyileştirmek için doğuyor demiş. Bulutların ruhu geldi. Keder, elem seninle beraber. Bir bulut gibi içinde yağmur tanelerini taşırcasına dolusun. Dokunsan ağlayacak belki. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki ben şimdiye kadar çok sessizdim.
Çok büyük bir sessizlik içerisindeydim. Herkese karşı, tüm dünyaya karşı diyor böyle sessizlik orucu tuttum resmen diyor. Sustum ama diyor sustukça kendi içimde olgunlaştım. Kendi içimde diyor bazı şeyleri ölçtüm, tarttım, biçtim. Yani hayatımdan çok hani rüzgarın ruhu dedi ya, gelip geçici olan durumlar oldu. Bazen rüzgar esti bana getirdiği oldu. Bazen benden götürdüğü oldu. Yani hayatı bazen tepetaklak olmuş. Bazen de gözlerinin açılması için bu sıkıntılar, bu şok ani etkisi yaratan olayların olması gerekiyormuş onun hayatında ki gözlerin olsun ki hani böylesi durumlar onun gözlerindeki perde kalkması için. Yani diyor çok hayatımdan rüzgarlar esti. Çok geldi geçti her şey. Ama artık diyor şu bir gerçek, nefsimi yendim. Aklımla artık geleceği görebiliyorum. Yepyeni bir sayfa açmak istiyorum. Artık içimdeki diyor bu elem, bu keder, bu sıkıntı halinden diyor çıkıp kurtulmak istiyorum. Çünkü hani hem sabırlıyım ama bu sabrımın karşılığını artık almak istediğim kadar hani eyleme geçmek istiyorum. Bir şeyleri sabretmek değil de artık daha eylem alan tarafta kalmak istiyorum diyor. Ha, üçüncü kişiyi takdir ediyor mu? Ediyor. O ona evet şimdiye kadar çok hani zorlu yollardan geçmesine sebebiyet olan kişi. Üçüncü kişiyi takdir ediyor şu yönden. Hani bunca sıkıntıyı diyor sen bana yaşattın, benim de gözlerimdeki perde diyor kalktı. Sen bana bunca çileyi, sıkıntıyı yaşatmasaydın belki ben hala olgunlaşamayacaktım diyor. Hani bu yönden takdir ediyor. Evet senin sayende diyor canım yana yana hayatı öğrendim. Ama şöyle artık hani dördüncü çakrası da hani iyileşmeye başlamış. Kalp çakrası artık şu anda iyileşiyor. Yani sevgi alma vermeye daha böyle yatkın, daha dengede, daha alma verme dengesi yerine gelmiş. Şimdiye kadarki bütün kararsızlıklar artık bitmiş, son bulmuş. Üçüncü kişi kaygılı. Çünkü yani aklınızdaki kişinin gidişiyle finansal sıkıntıları başlayacak. O yüzden diyor ki sen gidersen benim finansal sıkıntılarım başlar, benim konfor alanım biter. O yüzden seni kaybetmek istemiyorum diyor. Hani sen aşık olabilirsin, aşık olduğun tarafa git, gönlünü eyle, aşkın bitince geri bana gel diyor üçüncü kişi. Aklınızdaki kişi diyor ki ben aşk istiyorum, romantizm istiyorum ama sen hani diyor bana finansal sıkıntıdan başka bir şey değilsin. Ben bolluğuma, bereketime gitmek istiyorum. Hem bolluk bereket istiyorum hem aşk istiyorum. Bu da sevdiğim insanla mümkün. Sen bana diyor şanssızlıktan başka bir şey getirmedin. Ben bir daha sevdiğim tarafa, aşık olduğum tarafa gidersem geri sana gelmem diyor. Peki bunların sonu ne olur? Ona bir bakalım. Aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin sonu ne olacak? Yani şöyle, aklınızdaki kişi artık diyor ki hani ben elimden gelen her şeyi yaptım. Anlatmam gereken her şeyi anlattım. Söylemem, izah etmem gereken her şeyi sana izah ettim. Ama sen ısrarla ısrarla hala benden bir şeyler bekliyorsun. Hala bu ilişkiyi toparlamamı bekliyorsun. Veya bu ilişki için bir adım atacağımı bekliyorsun. Ben bu ilişki için kılımı bile kıpırdatmayacağım. Kendimi kapatıyorum.
Seni diyor sırtından bıçaklayacağım. Anladın anladın. Hani iyilikle diyor benden ayrıldın ayrıldın. İyilikle anlamazsan sana diyor her türlü darbeyi vuracağım. Maddi manevi elimden geleni ardıma koymayacağım bu saatten sonra diyor. Ve kendimi sana kapatacağım. Ne düşündüğümü bilemeyeceksin, ne planladığımı bilemeyeceksin. Hayatıma dair hiçbir şey bilemeyeceksin. Seni her yerden engelleyeceğim diyor. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi her yerden engelleyecek, onu sırtından bıçaklayacak. Yani ona böyle kolay bir şekilde eğer ayrılığı kabul etmezse aklınızdaki kişi de diyor ki ben sana darbeleri vura vura senden ayrılırım. Yani istersen beni terk et, istersen ben seni hani terk etmesini iyi bilirim diyor. Ya benden uzak durursun ya da benden uzak durursun diyor. Çok net. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi sırtından bıçaklayacak, istemiyor. Kendini ona kapatmış. Daha fazla onunla bir hayat, bir gelecek düşünmüyor. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi tamamıyla hayatından çıkarmış, bitirmiş. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Eğer siz de hani kendi özel yaşantınızla alakalı bir şeyleri bilmek, ilişkiniz hakkında gidişatı öğrenmek istiyorsanız gelip benden tarot seansı alabilirsiniz. Çünkü ben yaptığım açılımlarda 6 ay önceyi 6 ay sonrayı vade alarak hani açılım yapıyorum. 6 aylık bir açılım olmuş oluyor. 6 ay boyunca en azından yaşayacağınız olayları size anlatmış oluyorum. İlişkinize dair gidişatı size anlatmış oluyorum. Ona göre önden gardınızı alma imkanınız oluyor. Yani bu çok güzel bir şeydir. Çünkü birebir açılımım olmadan gerçekten sizin ilişkiniz hakkındaki gidişatı bilemezsiniz. Bu çok önemli. O yüzden sizler de bir açılım yaptırırsanız kendi ilişkiniz hakkında daha net, daha en doğru bilgilere kavuşabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Aklınızdaki kişi zaten tamamıyla bitirmiş. Aşkı artık yelken açmış. Aşk istiyor, duygusallık istiyor. Hani bu kadar mantıkla artık ilerlemek istemiyor. Güzel yani, enerjisi çok süper. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.